Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Kaç kare vardır? 3x3 boyutunda kaç tane kare vardır demiş. Bu tarz sorular karşımıza çok çıkıyor. Peki ne yapacağız böyle sorularda? Şimdi öncelikle dikdörtgen istediğinde ne yapacağız? Hayali bir dikdörtgen oluşturalım arkadaşlar. Bakın bu nedir? Bir dikdörtgendir. Dikdörtgen oluşturabilmek için neye ihtiyacım var bakın. 2 tane yatay kenara, 2 tane de dikey kenara ihtiyacım var. Öyleyse oluşturalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Toplam kaç tane yatay kenar var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Bana kaç tane lazım? 2 tane lazım. Hemen yukarıya yapalım şu şekilde. 5 tane yataydan 2 tanesini seçiyorum. Kombinasyon bitmedi. Devam. 2 tane de dikeye ihtiyacım var. Peki toplam kaç tane dikey var? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dikey kenardan 2 tanesine ihtiyacım var dikdörtgen oluşturabilmek için. 5'in ikilisi ne yapar arkadaşlar? 10 yapar. Nasıl hesaplıyorduk? Şöyle yukarıdaki sayıyı aşağıdaki kadar aç, aşağıdakini sonuna kadar aç. 2 ile 4'ü sadeleştir. 2, 5 çarpı 2'den ne çıktı arkadaşlar? 10 çıktı burası. Devam. 6'nın ikilisini hesaplayalım. 6 çarpı 5 2 kere açtım. 2'yi de sonuna kadar açtım. 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3. 3 ile 5 çarptım. 15. 15 çarpı 10'dan kaç tane dikdörtgen varmış arkadaşlar? 150 tane dikdörtgen varmış. Bu şekilde yapıyoruz. Tekrar edelim. Dikdörtgen diyorsa arkadaşlar yataylardan 2 tane, dikeylerden 2 tanesini seçiyorsun. Kombinasyon hesabından sonra cevaba ulaşıyorsun. Şimdi gelelim arkadaşlar kareye. Peki kare isterse ne yapacağız arkadaşlar? Karenin de mantığı çok basit. Öncelikle pratik yola geçmeden önce mantığını sizlere anlatayım arkadaşlar. Mesela şurası bir kare değil midir? Değil mi? Burası bir karedir. Başka burası da kare, burası da kare, burası da kare. Bunlar nedir? 1 çarpı 1'lik karelerdir. Aynı şekilde yatayda 1, 2, 3, 4, 5 tane de yatay karemiz var. 1'e birlik. Öyleyse şöyle diyoruz arkadaşlar. 1 çarpı 1'lik kaç tane var? Yatayda 4 tane var. Dikeyde kaç tane var arkadaşlar? 5 tane var. 4 çarpı 5 tane. Peki 2 çarpı 2'liklere bakalım. Yani gösterelim. Şu şekilde bakın. Burası da bir kare değil midir? Şu şekilde karedir. Bundan kaç tane var? Bakın bu sefer hareketimiz azaldı. Normalde 4 tane ilerleyebiliyorduk. Bu sefer 1, 2, başka 3 tane ilerleyebildik. Yani burası 3 oldu. Yataya baktığımızda bakın 1, 2, 3, 4 tane. Ne oldu? 3 çarpı 4 oldu. Neyi fark ettik arkadaşlar? Bakın 1 azaldı, 1 azaldı. Öyleyse 3 çarpı 3'lük kaç tane olur? 1 azalttım 2, 1 azalttım 3 oldu. Peki 4 çarpı 4'lük kaç tane olur arkadaşlar? 1 azalttım 1, Bir azalttım 2. 1'i gördüğün anda bitiriyorsun. Hemen hesaplayalım. 5 çarpı 4'ten 20 geldi. 3 çarpı 4'ten 12 geldi. 2 çarpı 3'ten 6 geldi. 2 çarpı 1'den 2 geldi arkadaşlar. Bunların hepsini topladığımda kaç yapıyor? 40 yapıyor. Demek ki 40 tane ne varmış arkadaşlar? Kare varmış. Gelelim en son sorumuza. Diyor ki 3 çarpı 3 boyutunda kaç tane var? Biz bunu zaten hesapladık arkadaşlar. Kenarları 3'e 3 birime 3 birim olan kaç tane karemiz vardı? 6 tane karemiz vardı 2 çarpı 3'ten. Dolayısıyla bunun cevabı da 6 oluyor. Bütün soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın.